Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bizim bu arkadaşın kılıç çevirme misillemesi vardı biliyorsunuz. Kılıç çevirme misillemeyi şöyle açalım. on birde şeyde master oluyor, on yedi yirmi arası. Başlayalım bakalım kaç tanesini yapabileceğiz. Şöyle bir yüzümüzü dönelim. Uğurlu şeklimizi alalım. Aldık. Haydi. bir, iki, üç başlıyoruz. Bir tane okuduk. Çalışmadı. Bir kötü ruh bir okuduk. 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 Bir kötü ruh. O kötü ruhlar bitti. Kaç oldu? on iki oldu. on yedide bir. Aa, çok kötü. Ay ay. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. iki daha yirmi yedi tane kalmış. Yani şuradan bir kötü ruh onluk olmadan on, yirmi, otuz, kırk tane bir alalım. Şuraya bir tıklayalım. kırk tane kötü ruh kovmayı aldık. Şimdi bir kötü ruh bir kitap, bir kötü ruh bir kitap, bir kötü ruh bir kitap daha. Evet, bir kötü ruh bir kitap, bir kötü ruh bir kitap, bir kitap, bir kitap, bir kitap, bir kitap, bir kötü ruh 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 bir kitap, kötü ruh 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 kitap. on beşe çıkartabilmişiz. Ay ay. on altı olduktan sonra bir level aldırsam levelin şeyini vereceğim buna, bakalım ya. Onunla yapmaya çalışacağım bakalım. Kılıç çevirme misillemesi, unutkanlık bandı alacağım birkaç tane. Öyle deneyeceğim. Kılıç çevirme misillemeyi de on beş yaptık. on birde on beş oldu. kırk, kırk beş tane kılıç çevirmeden kırk beş ya kırk beş. kırk beş taneden dört tanesi geçti. Onda biri geçiyor neredeyse.
Hayır. Neyse. Kılıç çevirme misillemeyi de on beş yaptık. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın.